Evet, devam ediyorum arkadaşlar. A B C'de eşkenar dörtgen olduğu için yine D B köşegeni açıortay olacaktır. Burası da çizgili açıya eşit olacak. Dolayısıyla E D ile D B eşit olacak öyle gibi gözükmese de. Bunun dışında şuradaki açımız da çizgili açı ve A D uzunluğu da on beş olacaktır. A B D ikizkenarıyla B D E ikizkenarları birbirine benziyor olacak. Dolayısıyla on beş bölü büyüğün ikizkenarlarından birisini bilmiyorum. O yüzden B D yazacağım. Eşittir. Ee, diğerinin tabanı B D bölü diğerinin tabanı, büyüğün tabanı da kırk sekiz olacak. Peki buradan B D kaç çıkar arkadaşlar? Kaç çıkıyor Kerem? on iki kök beş mi?
Evet hocam.
Hocam mikrofon kapalıymış. Ben de konuşuyorum sanıyorum.
B D on iki kök beş mi çıktı?
Evet hocam.
Evet hocam.
Peki alan için buna ihtiyacımız var mı?
Hocam şey yapabiliriz kolay yoldan. Söyleyeyim mi?
Söyle Bedir. Benim aklımdakini söyle.
E, D efendim?
Benim aklımdakini söyle.
Ha, onu bilemiyorum hocam.
Söyle bakayım bir.
E, benim diyeceğim D'den dik indiririz direkt. Zaten e, kırk sekiz toplam yirmi dört yirmi dört ayrılıyor.
Evet, benim aklımdaki de oydu. Sonradan o geldi işte aklıma. O zaman burası dokuz olacak değil mi? Şuradaki yüksekliğimiz de on iki olacak. Alanımız da on beş çarpı on iki bölü iki olacak. Değil mi? Yanlış mı yazdım?
Hayır hocam, çarpı iki var.
Ha doğru. Çünkü evet. Bölü iki yok daha doğrusu. Öyle diyelim. Bölü iki yok. Evet. beşinci testteki son sorumuz. Aynı zamanda eşkenar dörtgenin de son sorusu olacak bu.
Değişik gözüküyor. E, A B C'de eşkenar dörtgen olduğu için F noktası köşegenlerin kesiş, daha doğrusu bir köşegenin orta noktası olduğu için C noktasından şunu çizebiliriz. Bunun F noktasından geçmek zorunda olduğunu biliyoruz. Ayrıca burayı ikiye bölmek zorunda olduğunu da biliyoruz. Yani E F de o arkadaşlara eşit. Şunlar on yani. Muhteşem üçlüden dolayı. Ayrıca ne vermiş bize? A E on iki birim. A E on iki ise E C uzunluğu on altı olacaktır. Buraya x dersek şurası da x. Burası on altı eksi x olacak. Yanlış yazdım. Şurası da on altı eksi x diyecektik. Ee, düzgün bir sayı çıkıyor mu buradan? Yoksa başka bir yerden mi yapalım? on iki, on altı, yirmi üçgeni bu.
Hmm, dokuz, on iki, on beş.
Öyle mi oluyor? Öyle olmuyor sanki.
Hayır değil dedim hocam.
Hmm. on iki, on altı, yirmi de olamıyor. Ne olacak o zaman? beş, on iki, on üç zaten olamıyor. X'in bir kere tam sayı çıkması lazım şıklara göre, değil mi? Cevap neymiş?
Hocam bu üçgen e, yedi, yirmi dört, yirmi beşin yarısı.
Hocam.
Öyle mi?
X üç buçuk.
Evet hocam.
Tamam. Yani aslında şunu yapmaya üşendiğimiz için tabii ki. Keşke şöyle yapsaydık. Ee, on altı çarpı on altı eksi iki x yüz kırk dörde eşit olmalıydı. Değil mi?
Nasıl yani hocam?
Evet, bunu bir açıklasın bize. Alper Hoca gene nereden yazdı bunu? Hı? Yok mu açıklamak isteyen?
Hocam hangisini?
on altı çarpı on altı eksi iki x eşittir yüz kırk dördü.
Ha, o.
A D'nin karesi eksi E D'nin karesi.
Evet, iki kare farkı değil mi? Ben daha da adım çaldığım için Kısa gözüktü. Sonuç olarak ne oluyor yani? on altı eksi iki x yüz kırk dört bölü on altıdan dokuz çıkıyor. iki x buradan yedi oluyor. X Selma'nın da dediği gibi üç buçuk. Yani aslında bu yedi, yirmi dört, yirmi beşin yarısı imiş diyoruz. yirmi beş bölü iki çarpı on iki bölü iki olacak. Doğru mu yazdım? Tabii paralel, e, yine eşkenar dörtgenin alanı olduğu için bölü ikiye gerek yok. Üçgeni hesaplamayacağız. Eşkenar dörtgeni hesaplayacağız. Buradan da cevap yüz elli çıkıyor arkadaşlar. Peki. Şimdi o zaman biz birinci teste dönelim tekrar. Birinci testte on bir ve on iki çözen var mı arkadaşlar? on biri çözen var mı?
Hocam Ahmet Kerim şimdi çözmüş.
Hocam ben çok uğraştım bulamadım. Video çözümüne baktım o teneffüste. Onda hocam on bir yok. on iki var, on bir yok. on ikide çalışmıyor.
Bir açalım bakalım. Şimdi on ikinciye
Hocam
Hocam ben on ikide bak.
dair
bir yerden buldum, ona bakıyorum şimdi.
Hocam ben on ikinciye baktım. Ee, C E B'den bir tane nokta alıp içerisinden e, E A B'nin aynısını oluşturuyordu. Oradan gidiyordu.
şimdi on ikiye dair çözüm yapmakla on bire dair çözüm yapmak arasında çok bir fark yok. Ama on bir ile ilgili beni <laughs> rahatsız eden bir şey oldu on birinci açınca. Ee, onu da söyleyeceğim şimdi. Yani belki on birinci soruyla ilgili e, görselden dolayı bir sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Çünkü seksen dört geniş açı değil değil mi arkadaşlar?
Hocam evet.
Yani,
Ama soruda geniş açılı verilmiş değil mi?
Evet.
evet.
Yani geniş açıymış gibi çizilmiş. Belki o görsel olarak bizi zorluyor olabilir. Ama dediğim gibi ikisinde de strateji aşağı yukarı aynı gibi.
Yani belki orası doksan altı olacaktı.
Bir ayarlayabilirsem o sayfayı <laughs>
Biraz çok yoruldum.
hala geri gidiyor. <laughs> Şimdi e, normalde bu bir üçgen sorusu olsaydı eşkenar üçgen oluşturmaya çalışırdık. E, yani oluşturmaya çalışırdık derken aslında şunu kastediyorum. Şurada on iki derece var ya. yetmiş ikiden altmışa ulaşmak için de on iki almak lazım. O yüzden mesela D noktasından ya şöyle bir on iki açıortay yardımıyla ya da şöyle bir on iki alabiliriz. Değil mi? Hatta en güzeli burada on iki derecelik bir ikizkenar üçgen var.
Evet.
Aynı taban üzerinde. Biz de aynı ikizkenar üçgeni atıyorum şöyle inşa edebiliriz yani. Burada amacım ne? Neden bunu yaptım?
Eşkenar üçgen.
Kenar üçgen oluşturmak.
Ama eşkenar üçgeni aşağıda da oluşturabilirdim.
altmış kullanmak. Hı.
Orası daha merkez.
Yani e, aslında evet, ikizkenarı
İkizkenar kullanmak.
beş.
kullanmak bir yandan da buradan on iki derece alıp ikizkenar oluşturduğumda
Şurada otuz kaldı.
C E D ile şuraya da F diyelim. Şurada altmış derecelik bir açımız olmuş olacak değil mi? Artık. Ve kolları aynı olduğu için burada ikizkenar oluşturmak daha kolay aslında. O yüzden ortaya eğiliyoruz arkadaşlar.
Hocam bir tane daha ikizkenar var.
Şimdi bir bakalım nereleri neler bulacağız.
Ben bu niye ya?
Şurası on iki demiştik. Burası on iki demiştik. Anlamadım.
Yok bir şey.
Şurası yüz elli altı dedik. Burası altmış dedik. yüz elli altı altmış daha iki yüz on altı. Buraya ne kaldı? yüz kırk dört mü kaldı?
Galiba.
Geriye kalan otuz altıyı da on sekizi buraya koyacağız. on sekizi buraya koyacağız. on iki on sekiz daha otuz derece oldu. Burası da doksan eksi pardon doksan altı eksi otuz mu olacak?
elli altı olur hocam o zaman hocam. otuz iki olmasın?
elli altı mı altmış altı mı?
altmış.
Şimdi küçük yere yazdırınca tam da açıları da okuyamıyorum. yüz kırk dört, otuz altı, altmış, yüz elli altı daha iki yüz on altı. Orası yüz kırk dört, o doğru. altmış,
yirmi iki.
Hocam on ikiye otuz olacak.
elli altı o da doğru.
Tamam otuz da doksan altı işte E A B doksan altı eksi otuz değil mi?
Hayır.
Neresi otuz olacak?
E, ben şeyi diyorum. F A E açısı otuz.
Niye?
Hmm.
elli dört olması için öyle oldu.
Hani, hani cevaptan öyle geliyor.
Şurası da tek çizgi değil mi?
Hani oraya on sekiz dediniz ya.
Ha yani. Ama o on sekiz olacak yani.
Hani orası doğru değil.
O matematiksel olarak şaşmaz. Sen ne demiştin Ahmet Kerim? Hangisinin çözümü yok demiştin?
on birinci soru.
Demek ki bundan yok. Hatalıymış işte yani. Cevabı altmış altı olacak çünkü bunun. Sonuçta A açısı doksan altı değil mi toplam?
Evet.
D A F açısı on iki değil mi?
Evet.
Ee, F A E açısı on sekiz değil mi? O zaman doksan altı eksi otuz altmış altı olacak.
Evet.
Zaten demiştik on bir ve on ikinin planı aynı diye.
Güzel.
Ee, yirmi seksen seksen e, arkadaşlar bu aslında sık kullanılanlardan bir tanesi. Sık kullanılan üçgenlerden bir tanesi. Yine dediğim gibi seksenin içinden yirmiyi böyle de alabilirsin. Şurası altmış olur. Ama eşkenar üçgen oluşturmak için bunun nereye gideceğini, nasıl gideceğini bilemeyebilirsin. Buradan da çıkabilir cevap. Bir şey diyemiyorum ama şu tarafta eşkenar üçgen oluşturunca bir önceki sorudaki gibi daha kolay çıkacak. Çünkü bu üçgenin kenarıyla, daha doğrusu B E'ye eş bir doğru parçası çizmiş oluyoruz biz. B E ile B F eşit oluyor birbirine. Değil mi Eyüp Furkan?
Hayır hocam.
Niye?
B F hocam eşit olmaz. Hocam B F diye bir doğru yok.
G S tek doğru. Doğru söylüyorsun. Doğru doğru. G S tek doğru.
Ya <laughs> hocam.
Anladım. Evet. Katılıyorum. Çok harika bir şey söyledin ya. Mesela B J K diye de bir doğru yok yani. Öyle bir doğru yok. Şimdi e, seksenin içinden <laughs> seksenin içinden yirmi aldığımız için burası da artık altmış derece.
Hocam bunlar bir
Kollar eşit olduğu için bir eşkenar üçgen oluşturmuş olduk. E, ayrıca zaten biz B F C e, üçgeni ile A E B üçgeni eş olacak şekilde inşa etmiştik burayı da. Şurası yirmi derece. yirmi yirmi daha kırk. E, B F C yüz kırk derece. E F B altmış derece. O zaman C F E'ye yüz altmış mı kaldı? iki yüz, evet üç yüz altmış. Burası on derece. Şurada da bir altmış vardı. C E B altmış artı on, yetmiş derece çıktı. Cevabımız diyoruz. Tamam mı gençler?
Eşkenar dörtgeni de bitirdik.
Evet hocam.
Şimdi sırada ne varmış? Dikdörtgen. Kaç test var dikdörtgende?
sekiz sanırım hocam ama tam emin değilim.
Yedi hocam. Hocam yedi.
yedi. yedi.
Yedi.
Şimdi yedi testi bitirebilmemiz tamamen sizin performansınıza bağlı. Bir derste yedi testi bitirmek mümkün. Tamamen sizin performansınıza bağlı. O yüzden iyi çalışın. Eksiklerinizi iyice azaltın. Şunu da unutmayın. yirmi dokuz Ağustos'ta sınava gireceksiniz. Dolayısıyla e, bu son düzlük arkadaşlar. O yüzden maksimum çaba sarf edin lütfen. Tamam mı?
Tamam hocam.
Ve e, mümkünse en az sayıda boşla dikdörtgeni de bitirelim.
Tamam hocam.
Dikdörtgen kare yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane daha başlığımız var. E, sekiz derste bu işi inşallah bitirelim. Tamam, hatta mümkünse daha kısa sürede bu işi bitirelim. E, o zaman ödevimiz ne olacak?
Dikdörtgen çalış. Bir de karekökten dikdörtgen. Karekök dikdörtgen. Eşkenar.
Dikdörtgen, dikdörtgenin boşları tekrar, eşkenar dörtgenin çözülenleri
Tekrar.
yeniden dene. Sekizler beni duyuyor mu?
Evet hocam.
Evet hocam.
Ee, biraz soğuk kaldınız arkadaşlar. Biraz zaman geçti. Soğuk kaldınız. Eliniz soğudu belki. Konulardan biraz uzaklaştınız belki. Ee, o yüzden yedilerde e, bazı arkadaşlarımıza tavsiye ettiğim uygulamayı size tavsiye ediyorum şimdi. Elinizdeki test kitaplarını açıyorsunuz. Özellikle Aydın Yayınları, Karekök, bu ikisi çok önemli. E, bu yayınları açıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim bir kodlama sistemimiz var. İlk yapamadığımızda yuvarlak, ikinci yapamadığımızda bir daha yuvarlak. Dolayısıyla iki veya daha fazla yuvarlak içine alınmış soruları yeniden çözüyorsunuz gençler. Tamam mı? Sekizler.
Eliniz bir ısınsın artık uzun.
Tamam hocam.
Yani şimdi e, bir, bir buçuk ay gibi bir süre ara verdiniz ister istemez sınava hazırlanabilmek için. Hatta belki daha bile fazla değil mi? Neredeyse iki aya yaklaşmış. O yüzden arkadaşlar e, bir tekrar hafızayı tazelemekte fayda var. O yüzden sizler de sekizinci sınıflarda dediğim gibi özellikle karekök ve e, Aydın Yayınları A Y T'deki iki veya daha fazla yuvarlak içine aldığınız soruları bir tekrar yeniden çözmeye çalışın. Eğer zorlanırsanız bizim basamaklarımızı hatırlayın kitaplarda. Birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap, dört, beş kitap diye bu şekilde sıralamıştık kitapları. Beşinci kitaptaki boşlarınızı yeniden çözmekte zorlanıyorsanız dördüncü kitaba dönün. Dörtte zorlanıyorsanız üçüncü kitaba dönün. Ama tekrar üç, dört, beş diye tekrar yukarı çıkmanız gerekecek. Ona göre hazırlığınızı yapın. Anlaşıldı mı? Herkes anladı mı arkadaşlar benim?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet hocam.
Evet Fethi.
Evet hocam.
Hocam haftaya ders var mı?
Ee, şimdi arkadaşlar ben salı günü izne çıkacağım. Kaydı da bir durdurayım artık.